Isparta kamuoyunun gündemi yaklaşan oda seçimleri. Ocak iki bin yirmi altı itibariyle Isparta'da Esnaf Odaları Birliği'ne bağlı meslek odalarının seçimleri yapılacak. Önümüzdeki yıl içerisinde de yine Isparta Ticaret ve Sanayi Odası'yla Ticaret Borsası'nın seçimleri gerçekleştirilecek. Yapılacak seçimler öncesi AK Parti Isparta İl Başkanı Furkan Cem Er flash açıklamalarda bulundu.
Nasıl esnaf odaları benim kendi kongre sürecime e, müdahil olmayacaksa ben de esnaf odalarının kendi içerisindeki seçimine müdahil olmam. Herhangi bir adayım da var diye bir desteklemede, açıklamada bulunmam.
Siyasetin dışında gelişen oda seçimlerine hiçbir zaman müdahil olmayacaklarını söyleyen Furkan Cem Er, AK Parti teşkilatını kimsenin arkasına konsolide etmem ifadelerini kullandı.
Siyasetin dışında bir kurum ve yani olamaz.
AK Parti'nin adayı olamaz burada.
Neden olamaz? Yani iki tane AK Parti'ye üye arkadaşımız, AK Parti teşkilatlarında görev almış arkadaşımız yarışmaya ikisi birden oda başkanlığına aday olursa ne olacak?
Burada tarafsız mıyız diyorsun?
E, tabii ki. Ha şöyle bir durum oluşuyor bazen. E, yani bizde işte ilçe başkanlığı yapmış, il başkanlığı yapmış gibi bir isim oraya da aday olursa e, işte AK Parti'nin adayı gibi lanse edilebiliyor. Yani ben oyum varsa o odada belki o evet benim yol arkadaşım derim, ona oy veririm. Ama hayır hayır böyle bir şey e, söz konusu değil.
Ama müdahillik
Ticaret odası seçimleri ne zaman?
gelecek yıl bu zamanda.
Gelecek yıl benim bu zamanlarda ticaret odasında bir tane oyum var. E, kendi siyasetin dışındaki arkadaş gruplarımla istişare edip ya buraya da bizim bir arkadaşımız, bak siyaset dışında diyorum, bir arkadaşımız aday olsun ona destekleyelim durumu oluşmadıkça AK Parti il başkanı olarak herhangi bir e, adayın müdahale etmem.
Müdahiliyim.
Seçilen arkadaşla, çünkü e, şehrin ticaretini temsil edecek bir isim olacak. Onunla beraber yol yürüyeceğiz.
Şunu söylüyor.
Teşkilatımızı buraya kimsenin arkasına konsolide etmem. Anlatabildim mi? AK Parti teşkilatını kimsenin arkasına konsolide etmem.
Daha önce yapılan hem I T S O hem de Ticaret Borsası seçimlerinde iki adayın listesinde de partisinden isimlerin bulunduğuna dikkat çeken AK Parti İl Başkanı Er, bu seçimler siyaset dışıdır, bu nedenle müdahale olmamız mümkün değil diye konuştu.
E şimdi geçen seçimlerde işte e, iki aday yarıştı. Ya bakıyorum listelere. İkisinde de yani biz o kadar geniş bir teşkilatız ki zaten. E, bizim birçok üyemiz var. E şimdi biz nasıl siyasi parti olarak zaten müdahale edebiliriz ki? O listede de var. O listede de var. Yine diğer siyasi partilerin de öyle. Yani C H P'li, M H P'li her list, her kesimden her listede var.
Her kesimden var.
Daha sivil bir, e, siyaset dışı bir seçim. Vallahi.